Kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, sözleşmeli personele kadro düzenlemesiyle ilgili açıklamada bulunmuştu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, sözleşmeli personelin memur kadrolarına atanmasına ilişkin yeni bir açıklama yaptı. Bakanlıktan yapılan açıklamada, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, yirmi sekiz Kasım'daki kabine toplantısı sonrası düzenlemeye ilişkin yaptığı açıklama hatırlatılarak, sürecin ayrıntılarına ilişkin esaslar belirlendi. Yapılacak düzenleme ile hali hazırda görevde bulunan sözleşmeli personelin, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun, dört B maddesi kapsamındaki dört C'den dört B'ye geçenler dahil ve bazı kurumsal sözleşmeli personel ile mahalli idarelerde görev yapan, yaklaşık yüz doksan yedi bin sözleşmeli personelin süre aranmaksızın hemen kadroya geçirilmesi. Sayıları yaklaşık iki yüz yirmi yedi bin olan ve üç artı bir modeline göre istihdam edilen sözleşmeli öğretmenler, sağlık personeli ve din görevlilerinin de süre aranmaksızın hemen kadroya geçirilmesi kararlaştırılırken, yine bu kapsamdaki sözleşmeli personelin isteğe bağlı olarak kadroya geçebilmesine de imkan sağlandığı kaydedildi. Düzenleme ile kadroya geçmek istemeyenlerin haklarının ise, görevleri sona erene kadar şahsa bağlı olarak korunması, dört yıldan daha az hizmeti bulunanların bu süreyi doldurduktan sonra kurum içi veya kurumlar arası naklinin yapılabilmesi, mahalli idarelerde aynı şartlarda kadroya geçirilen sözleşmeli personelin ise sadece mahalli idareler arasında yer değiştirebilmesinin öngörüldüğü açıklandı. Düzenleme ile, kamudaki yaklaşık beş yüz yirmi bin sözleşmeli personelden, dört yüz yirmi dört bininin memur kadrolarına atanabilmesine imkan sağlanacak. Sözleşmeli personele kadroda kimler kapsam dışı bırakıldı? Sözleşmeli olarak istihdam edilenlerden, kısmi zamanlı ve proje bazlı çalışanlar, yabancı uyruklular, askeri personel, akademik personel, kit personeli, sanatçılar, meclis danışmanları, Sağlık Bakanlığı yöneticileri ile personelinin tamamı sözleşmeli olan kurumlarda çalışanlar kadroya geçiş kapsamı dışında kalacak. Yeni istihdam edilecek sözleşmeli personeller içinse altı yüz elli yedi sayılı kanunun dört B maddesinin sözleşmeli istihdamın temel dayanağı haline getirilerek mevzuat karmaşasının giderilmesi, kamuya giren sözleşmeli personelin üç yıl sözleşmeli olarak görev yaptıktan sonra memur kadrolarına atanması, atandıktan sonra da bir yıl süreyle kurum içi veya kurumlar arası naklinin yapılamaması sağlanacak.